Bu sistem ne işe yarayacak? Ardından elektronik bir donanım geliştirmesi, sonra kullanabileceği uygulama alanları, yani bir problemimiz var, tamam güzel çözdük, nerede kullanacağız? Sonra sonuçlar ve en sonunda kaynaklar bölümü yer alıyor. İlk olarak bizim temel konumuz gaz zehirlenmesi ve gaz kaçakları. Yani gazdan dolayı ortaya çıkan problemleri ele almaya çalıştık. Bu da gaz seviyesi artmaya başladığı zaman kandaki, bunu ölçtüğünüz zaman ortaya çıkan semptomların ufak bir özetini görüyorsunuz. Devam edecek olursak, şimdi bizim amacımız bu seviyeler, seviyelerde, yani şu aşamada olay şiddetli baş ağrısına falan daha gelmeden belli bir artışı tespit edip hani gaz, gaz miktarının artmaya devam ettiğini önceden belirleyip buna bir önlem almak ve kişiler orada uyuyorsa ya da bir bebeğin yanında böyle bir sorun oluştuysa ya da arabanın L P G'sinde gaz borularının olduğu sürekli denetimin yapılamadığı bölgelerde problem oluştuğunda gaz seviyesi daha artmadan artmaya başlarken bunu tespit edip bir şekilde uzak bir noktaya raporlayabilmek. Şimdi bu gazdan kastımız doğal gaz da olabilir, karbon monoksit de olabilir ya da yanıcı gaz olabilir. Hani promil ölçümünde kullanılan alkol için filan da sistem kullanılabiliyor ama bu amaçla çok uygun olmuyor aslında. İlk olarak elektronik kısmında mikro denetleyici ihtiyacımız var. Çünkü bir yandan konum verisi yollayacağız araba, arabaların L P G'sine falan takılabileceği için. Bir yandan e, bu verileri alıp işlememiz gerekiyor, göndermemiz gerekiyor. Bir de gaz sensörümüz var. Gaz sensörünün de bir şekilde verilerinin alınması gerekiyor. Biz Arduino Uno'nun çipini ayrı bir devreye kurarak tasarladık. Atmega üç yüz yirmi sekiz P kullandık. otuz iki kilobaytlık hafızası bizim için yeterli oldu. Hani RAM boyutlarını falan da aşmadan on altı megahertz'te yaptık ve daha ufak işlemcilerle de gerçeklenebildiğini biliyoruz. Şimdi ilk olarak gaz sensörü çok verileri yer almıyor ama M Q dört gaz sensörünü kullandık. Daha genel amaçlı diğer sensörlere göre yanıcı gazların hepsini tespit edebiliyor ve gaz miktarı arttıkça kendi direncini düşürerek çıkış geriliminin yükselmesine sebep oluyor. yirmi kilo ohmluk yük direnciyle bunu analog olarak okuyabiliyoruz. G P S olarak u-blox Neo altı M diye bir cihaz var. Farklı yüksekliklerde çok iyi çalışabiliyor, farklı ortamlarda. Aynı zamanda maliyet olarak diğerlerinden daha düşük ve kesinlikle iki buçuk metre kesinlikle bu iş için yeterli olabilecek bir değer. Sensörün, daha doğrusu G P S'in bize verdiği bir veri formatı var. Frame'ler şeklinde veriyor. Buna da N M E A encoding deniyor. Belli bir standart içinde veriliyor. Bunu kendi dokümanında belirtilen böyle bir encoding'i var. Birazdan bu encoding'i çözüp sadece bize konum atacak state machine'in tasarımına da gireceğiz. Ama şu aşamada şöyle bir tablo var ve bunda verdiği toplamda default olarak dört beş tane farklı encoding frame'i var. Hani bu formatta verdiği. Bunların her biri dolar işaretiyle başlıyor. Daha sonra belli ifadeler. En son bir checksum içeriyor. Bütün byte'ların kendi arasında X O R'lanmış halini checksum'da veriyor ve ondan sonra C R L F ile bir alt satıra geçiyor. Bizim state machine'in yaptığı iş bunlara verileri sadece konum için gerekli kısmı almak.
İşlediğimiz frame de şu şekilde G P G L L ile başlıyor. Geographic Location, lo-, e, Long, Latitude, Longitude olarak, yani enlem ve boylam verisini veriyor. Örnek bir frame'i buradan görebilirsiniz. Hani enlem, buradaki Northwest'te hani kuzey yarımküre, güney yarımküre ya da doğu batı olarak şu kısım, yani tam olarak şu elimle gösterdiğim kısım bizim işimize yarayacak konum bilgisini bize sağlıyor. Şimdi bunu aldıktan sonra, yani state machine'in tasarımını birazdan göstereceğim. Bu aşamadan sonra bizim bir şekilde karşıya bunu iletmemiz gerekiyor. Bu, bunun için de hani S M S ya da arama sistemi dışında daha gelişmiş bir sistem olarak G P R S'i düşündük. Telit G R sekiz yüz altmış beş modülü, G S M modülünü kullandık ve U A R T ile haberleşiyor. Yani seri port üzerinden rahatça iletişim kurabiliyordu. bir megabayt pro-, program hafızası var kullanıcı programları depolanabilmesi için. Ayrıca Python programlama diliyle de ekstra programları içine atma şansınız var ama böyle bir uygulamada bunlara bile gerek kalmayabiliyor. Son olarak böyle bir sistemin güç gereksinimleri işin içine giriyor. Gaz sensörü sıfır nokta bir amper çekiyordu. beş voltta çalıştığı için de yarım wattı bu götürüyor zaten. G P R S modülü iki amper çekiyor ama anlık olarak bunu çekiyor. Sürekli çekmediği için gereksinimler arasında toplama katmadık. Son olarak mikro denetleyici elli miliamperde çalışıyor. beş volt çektiği için sıfır nokta yirmi beş watt çekiyor. Bunu da bir gün olarak orantıladığınızda ki G P R S modülü sadece ihtiyaç olduğu durumlarda açılıp kapanan bir sistem. Sürekli hesaba katılmasına gerek duymadık. iki bin yedi yüz watt saniyelik bir enerji bir günlük bizim enerji gereksinimimiz oldu. E bu da araba gibi sistemlerde bunun bir şekilde akşamla karşılanabilmesi, arabanın aküsüne zarar vermemesi için, hani kalıcı sistemlerden korunmak için on iki volt yedi amperlik bir aküyü backup sistemi olarak hani geri bes-, geri planda kullanırsak ne olacak dedik. Bunun bize verdiği bu hesaptan da üç yüz iki bin dört yüz watt saniye oldu. İkisini birbirine orantıladığımızda yüz on iki saatlik bir çalışma süresine denk geliyor. Yani böyle bir sistemi gerçeklediğimiz zaman biz yüz on iki saat boyunca hiçbir elektrik gelmediğinde ya da araba gibi durumlarda güneş paneli kullanılarak şarj edilirse siz bir ayda otoparkta tutsanız akünüzün zarar görmesini engelleyecek şekilde getirdik. Aynı zamanda burada lineer regülatör kullanmanın çok verimsiz olacağını düşünerek on iki volttan beş volta inme durumu söz konusu ve yüzde kırk civarı bir verime denk geliyor bu hesapladığınız zaman lineer regülatörde. Bir S M P S kullandık. Bu da yüzde seksen civarında bir verim veriyor datasheet'inden aldığımız oranlara göre. Şu devreyi kurduğumuzda beş volt üç ampere kadar bir akım sağlıyor ve bu bütün sistemin sağlıklı bir şekilde çalışmasına sebep oluyor. Yazılım kısmına geldiğimizde ilk olarak G P S'ten gelen verilerin bir şekilde ayrı-, ayrıştırılması gerekiyor. Temin gösterdiğim frame'e göre de bizim önce bir dolar işareti beklememiz gerekiyor. O da tam olarak şurada yapılıyor. Daha sonra G P G L L'in burada alınması gerekiyor sırayla. O sıra bozulduğu anda bizim sistem en başa dönerek tekrar dolar beklemeye başlıyor. Çünkü ya başka bir frame geliyor ya da istediğimiz dizide bir bozukluk olduğunu o an öngörebiliyoruz. G P G L L'den sonra elimize gelen bir veri kısmı var enlem boylam olarak. Onları alıyoruz, yirmi yedi karakter tutuyor. Gelen yirmi yedi karakteri alıp G P R S üzerinden sunucuya gönderiyoruz. Onun ardından gelen bütün veriler de Şurada, şuraya dönüldüğü için bir sonraki dolar G P G L R frame'ine kadar saklanıyor. Daha doğrusu alınmıyor. Sunucu kısmında bizim G P R S modülünün sabit I P'li bir yere bağlanması lazım. Çünkü bunu sürekli kullandığınızda sizin gözlemleyeceğiniz ana ekranın bir şekilde erişilebilir olması gerekiyor. G P R S modülü sabit I P adresine sahip olamayacağına göre biz sabit bir sunucu belirledik. Yani sistem şu şekilde çalışıyor. Modüller bir sunucuya bağlanıyor. Siz de sunucuya bağlanıyorsunuz. Sunucu modüllerden gelen verileri size aktarıyor ve sunucunun I P adresi sabit olduğu için bu aşamalar sırasında bir veri kaybı olmuyor ve I P adresleri değişime uğramıyor. Python'la yazdığımız basit bir eko sunucusu oldu aslında bu iş sonucunda. Çünkü bütün sensörlerden gelen veriyi bağlanan istemciye, hani merkezi bir kontrole ya da bize ya da cep telefonundan izlemek isteyen aile, çocuğunun olduğu odadaki gaz durumuyla ilgili bildirim almak isteyen aile, telefon uygulamasıyla sunucuya bağlandığında bütün veriler ona akmaya başlıyor. Bir sorun olduğunda akıyor tabii ki. Aynı zamanda bir istemci var. Biz bilgisayar için hazırladık bu istemciyi. Python ve Tkinter kütüphanesiyle yazdığımız basit bir arayüzdü. Alarm durumu geldiğinde hangi adresten hangi I P'li kullanıcının alarmının geldiğini söylüyor ve ufak bir alarm sesi çıkartıyor. Uygulama bu şekilde hazırlandı. Ve veri tabanına ya da dosyayı istediğiniz durumlarda logluyor. Son olarak uygulama alanlarında hani standart yaşam alanları dediğimiz gibi maden ocakları aynı zamanda bunun işin, işin içine girebiliyor. Aynı zamanda L P G'li taşıtlar hani özellikle büyük bir problem oluyor ve bunların gözlenmesi ya da alarm durumunun önceden bildirilmesi ki burada aküyü zarar vermemek için güneş paneli kullandık. Açık alanda bırakıldığında günde on iki saatte elde edeceği şarj tamamen yeterli oluyor. Ve boru hatları gibi hani yanıcı yakıtların aktarıldığı sistemler bizim hedefimizde yer alıyor. Kullandığımız P C B bu şekildeydi. Devreyi gerçekleyip test etme şansı bulduk. Hani çok rakamsal verilerle ifade etmek mümkün değil çünkü gecikmeler çok önemli değil böyle bir şeyde. Saniyeler bile çok sıkıntı olmayabiliyor. Gaz miktarı belli bir oranda artmaya devam ederse uyarı veriyor. Belli bir oranın altına indiğinde uyarıyı kaldırarak e, gaz miktarının azaldığını söylüyor. Yani yanlış alarmın verilmesi ya da alarmın devam etmesi durumları belli şartlara bağlı olarak programlandı. Bunun dışında elde ettiğimiz sonuçlarda sunucunun temelde yaptığı iş eko işlemi, aldığı kısımdan G P S'i ve gaz sen-, ha, G P S verisini ve gaz sensörünün o anki verisi gerekli olduğu durumlarda gönderildi. G P S üzerinden karşı tarafta da istemci gelen verileri analiz edip kaydedip bir şekilde logladı ve kullanıcıya gerekli bilgileri sağladı. Kullandığımız kaynaklar bu şekildeydi. Sunum zaten konferans sitesine bildiğim kadarıyla yükleniyor. Soracağınız soru varsa şimdi alabilirim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Ee, hocam sistem e, manuel olarak tetiklenebiliyor olarak gördük. Aynı zamanda G P S verisi de veriyor. Bu e, buradan şunu çıkartabiliriz belki. E, biz bunu arabaya taktık diyelim. Arabanın <clears throat> gaz modülüne. E, araba yer değiştirdiğinde ya da çalındığında aynı zamanda ben bunu da arabanın nerede olduğunu da görebiliyorum.
Evet.
Böyle bir fonksiyon da olabilir.
Ya sürekli açık tutmanız durumunda görebilirsiniz ama böyle bir durumda arabayı...
Ha, ben tetiklediğim zaman çalışıyor diye düşündüm.
Evet. Evet, öyle bir şey yapabilirsiniz.
Hani ama standart olarak kullandığınız zaman araba kapalı bir alana götürüp bıraktığınızda birkaç gün arabanın aküsüne geçeceği için artık hani arabanın aküsünü kullanmanız gerekeceği için sistemin şarjı bitebilir.
Evet.
Açık alana çıktığı zaman tekrardan veri alabilirsiniz. Yani sürekli açık bırakırsanız böyle bir durum söz konusu olabilir.
Şeyde mümkün mü? Veri istemek mümkün mü?
Yani çift yönlü haberleşme sağlamak mümkün ama iki tane seri port modülü olan bir işlemciye geçmek daha sağlıklı olur. Yazılımsal seri port uyarlamaları çok başarılı olmuyor. Özellikle hızlı veri geldiği durumda sürekli kesmeye sebep olup programı bozuyor. Aynı zamanda işlemci hafızasından da önemli bir yer kapladığı için iki seri portlu bir işlemciye çok rahat yapılabiliyor. Böyle bir uyarlama da yapmıştık ama bu proje dışındaydı. Yani sağlıklı çalıştığını biliyoruz onun da.
Böyle bir şey elde edilebilir mi? Yani siz yapmışsınız belki ama yani satışı var mı bunun öyle bir şey?
Yani satışı olan ürünler arasında S M S atan ve sesli arama yapanları gördük. Hani bunu bulamadığımız için yazma gereği duyduk zaten. Biz uyarlamasını yaptık ama hani ticari, ticari, ticarileştirme aşamasına getirmedik. Sadece prototip olarak ürettik. Onun için işte Arduino kartını da kullandık. Hatta devresini de tasarladık, çizdik. Ama ticari olarak satılan bu şekilde bir ürün göremedik. O yüzden böyle bir şey yapma gereği duyduk.
Anladım.
Başka sorumuz var mı?
Arduino ile CircuitPython arasında bir
Şimdi Arduino kısmı Teklif'le haberleşiyor. O da G P R S'e veriyi gönderiyor. Karşı tarafta bir tane Python sunucusu var. Yani ben buradan gönderiyorum. İtalya'da sabit adresi bir V P S var. V P S'te ben Python sunucusunu çalıştırıyorum. T C P I P üzerinden birbirlerine bağlanıyorlar. Veri aktarımı sağlanıyor. Yani T C P I P olunca kayıp ihtimali de azalıyor. T C P I P kısmından diğer tarafta da benim istemci bilgisayarım var. Ben oradan izleyebiliyorum. Dünyanın herhangi bir yerinde bu cihaz kullanıldığında ben direkt konum verisini ve, e, gaz miktarını alabiliyorum.
mobil uygulamasını göremedik. Var mı? Mobil veriler
Mobil arayüz yazılabilir. Biz A P I sağlıyoruz sunucu tarafında. Hani hemen herhangi bir H T M L ya da kendiniz cep telefonu uygulaması yaptığınızda bunu kullanabiliyorsunuz. E, sunucuya belli bir I D ve şifreyle bağlandığınızda direkt size bilgileri vermeye başlıyor. Şu anki arayüz Tkinter'la yazılmış basit, basit bir arayüz.
Peki o sunucu illa dışarıdaki diyorum, kendi sabit bir sunucu, yani İtalya'da da değil. Ben oraya değil de kendi sunucumda tutmak istiyorum. Nasıl yapacağım o zaman?
Ya bu sizin yapabileceğiniz bir şey ama standart kullanıcıya direkt sağlamayı düşünmediğimiz bir şey. Çünkü sunucunun güvenliği de işin içine girince hani standart kullanıcının ihtiyaçları ve yapabilecekleri dışında kalıyor. Ama sistem açık kaynak kodlu yaptığımız için zaten böyle bir problem kalmıyor. İsteyen kendi alıp uyarlayabiliyor. Hani kaynak kodunu gizleme durumumuz olmadığı için şu an istediğiniz gibi alıp kendi sadece I P adresini değiştirip Arduino kodundan, hani Arduino ile yazmıştık. O koddan kendi I P adresinizi yazıp sunucuda çalıştırdığınızda olay bitiyor zaten. Bir de görsel programla I P'yi değiştirmeniz gerekiyor sadece. Bu şekilde kullanabilirsiniz.
Çalışmayı yani ne maksatla yaptınız? Mesela yüksek lisans öğrencisi yani yeni bak bu bitirme projesi miydi?
Ben yüksek lisansa yeni başladım. Lisanstayken yapmıştık bunu. Yok, bitirme de değildi. Yani baktık bir eksiklik var, bir şeyler yapalım dedik.
Evet, evet.
Konferansta görünce burada sunmak istedik.
Tamam. Bir de soba zehirlenmeleri de var ya artık işte ondan dedim. Teşekkür ediyoruz. Ben
Evet arkadaşlar, son e, sunumumuz yüz kırk dört numaralı. Bilgisayar arayüzü C S B
Güray Bey'i takdir ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz ve videoyu kapatıyoruz.
Yeni bir sunumda görüşmek